Merhaba dostlarım, Metin iki Marmara serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ee, Çarı elli beş level yaptık sonunda. Ee, yavaş yavaş altmış bir levele kasılıyoruz. Biliyorsunuz üçüncü katta altmış bir levellik çar yapacağız dediğimiz gibi. Ee, şöyle bir e, bayağı bir balık sandığımız var. Şunları açacağız. Ee, İnşallah bir arttırma kağıdı, e, Efsun nesnesi çıkar. Bildiğiniz gibi ayakkabımız var, onu atacağız. Şöyle başlayalım. Ee, böyle üç, altı, dokuz, on tane küçük şey K var balık sandığından. Ee, diğerleri de e, O, yani orta açımlık. Şöyle ilk küçükleri açalım. Birincisini açtık. E, saldırı iksiri. Şöyle bilgiyi açalım. İkincisinden kutsama perşemeni kötü. Ruta şartılı çöp. Ee, İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Tecrübe yüzüğü, ruta şartlı. Abi şunu atma lütfen ya. Karayaz çok güzel. Yani müthiş oldu bunun çıkması. Bu bayağı bir işimize yarayacak. Yani müthiş. Bence güzel oldu bunun çıkması. Şöyle devam edelim. Bir tane daha açtık. beş yüz K. Ejderha madalyası. Saldırı iksiri. on beş. beş tane. Şöyle ikiliyi açalım. Delici isabet. Kötü ruh ko-, kovma kağıdı. Güzel. B K'dan fazla okuruz. Şöyle topaç. Zen fasulyesi. Delici isabet. Demircinin el kitabı. Çok güzel. Temiz. Vallahi temiz. Yani şunun bütün sandıkları hani fiftiledi yani. Eşitledi. Şöyle devam edelim. Ejderha madalyası. Maymun yumurtası. Bunu da açacağız birazdan. Şöyle devam edelim. Kutsama küresi güzel. Beşinci arttırma çıkarsa beşinciyi de bundan atarız. Liderin kitabı çöp. Arttırma kağıdı çok güzel. Çok güzel. Açtık bir tane daha. Kutsama küresi bir tane daha çok güzel. Bir tane daha arttırma ver. Kahramanlık madalyası işimize yaramaz. Tecrübe yüzüğü. Ejderha madalyası. Efsun'un nesnesi çok güzel. Maymun yumurtası. Karayaz bir tane daha çok güzel. Yan çara koyarız. Kahramanlık madalyası atma yeter artık. Cesaret pelerini. Sal hız iksiri çok güzel. Ejderha madalyası. Son iki. Güzel bir şey çık. Ruta şartılı. Saldırı iksiri artı şey. on beş tane saldırı iksiri. Güzel. Yani bayağı güzel çıktı bu sandıklar. Ee, şu kahramanlık madalyaları hariç. İki tane kara yazımız oldu. Çok güzel. Yani bayağı iyi oldu. Ee, ben bu temizleyeyim burayı. Ee, ondan sonra e, şey arttırmaya yatarken zırh şey ayakkabımızı arttırma atalım. Evet dostlarım, şöyle envanteri ayarladım. Ee, aldık e, ayakkabımızı. Atacağız birazdan ama ilk önce ateşli kask lazım mı atmış? Bakabilir miyim?
Tam <laughs> videoya denk geldi. Ateşli kask e, dedi adam. Bir bakalım nasıl bir şey. Bir bakayım. Hmm, o gelene kadar ilk önce bir petlerimizi açalım şöyle. Farklı bir şey koyacağım bu sefer. Yani çıkmıyorsun, bari saçma bir isim olsun. Biraz da komik duruyor ismi. Size şöyle bakalım, yedi gün. Bak bundan ümitliyim. Tek senden ümitliyim. Ya abi lütfen. Ya çıkacak mısın artık ya? Ciddi ciddi inat etti, çıkmayacak bize ya. Aynen. Biz pet çıkaramayacağız bu serverde. İleride yok, alacağız. Bekliyorum kenarda diyelim. Şöyle. Ee, ayakkabımıza bir efsununu atalım. Kask ne kadar diye bir soralım. Kask ne kadara? Bu kaskı alabilirim. Büyük ihtimal alacağım şu anda. Bakalım. Biraz paramız var ama ne kadar diyecek. El şu anda yani almam. Param olsa da almam şu anda. Çünkü lazım değil bize. Şöyle soralım arkadaşa kask ne kadar fiyatı diye. İnşallah uygun bir şey der alırız. Biliyorum kanka. Sen bir şey de çok para yok. Ee, öyle. Mecbur böyle diyeceğim. Neyse böyle bir arttırmamızı atalım şuna. Bakalım inşallah güzel bir şey gelir. Hadi bismillah. İnşallah geçer bu. Abi sen müthiş ya, müthişsin ya. Hadi kutsama küresi de geçsin. Bismillahirrahmanirrahim. Yaktı ilkini. Şöyle yer değiştirelim. Geçmedi. Sağlık olsun. yetmişem dedi. Kanka ee, bir dakika. Ben biraz adamla konuşayım. Pazarlık yapmaya çalışayım. Alırken size açarım videoyu. Şöyle dostlarım arkadaştan alıyoruz ikisini. bir won doksan şey dokuz M artı Demircinin kitabını. Hayırlı olsun. Sağ olasın. <laughs> Bütün param bu kadar dedim. Kur'an çarpsın. Harbi harbi yalan konuşmadım. Hayrını gör. Ee, sağ olasın. Sen de reis. Diyelim şöyle kalbimizi atalım. Bir ihtimal e, güzel bir kâra geçtik diye tahmin ediyorum. E, aynen diyelim.
Altına da iki yemi vereyim, gel depo. <laughs> Bütün parayı verdim. Şu an sıfır yank var. <laughs> Hediye olsun gel diyor. Teşekkürler. Ciddi ciddi şu anda bütün paramızı verdik ama e, bir kâra geçtiğime inanıyorum. Şuna bir bakalım. E, şunu ya satarız ya da güzel bir efsun getiririz. Büyük ihtimal satarım. Benim işime yaramaz da. İnşallah e, fiyatı kötü değildir ya. Bugün çok şey aldım. E, çok şey sattım. E, birkaç şeyden çok zarar ettiğim için korkuyorum artık bir şeyi alırken filan piyasasına bakmadan. Neyse aldık. Hadi hayırlı olsun. on beş ateşli kaskımızı da aldık. İnşallah geçer. Diyelim şöyle. Tecrübe de veriyor arkadaş sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Teşekkürler. Kralsın sen. Şöyle kalbimizi de atalım. Çok sağ olsun arkadaş. Video izlerse seviliyorsun. İyi ki varsın. Teşekkür ediyorum. Dostlarım bayağıdır bir düşündüm. Ee, şöyle buna bir efsunu atacağım. Ee, bazılarınız kızabilir beni, e, bana bunu yaptığım için ama e, benim şu anda buna sadece bir buçuk K P gelse yeter bak. Sadece bir buçuk K P. Başka bir şey istemiyorum. Yani diğer efsunları istediğin kadar kötü olabilir. Bana sadece bir buçuk K lazım. Ee, bakalım inşallah bir buçuk K P gelir. İşimiz görülür inşallah. Şöyle birazdan atacağım. Attım. Bakalım ne gelmiş. Abi sen şaka yapıyorsun ya. Sen şaka yapıyorsun. Bu ne abi? X P bonus şansı yüzde sekiz, kılıç savunması yüzde on, pençe yüzde on, bir buçuk K P. Abi ben daha ne isteyebilirim ki bu oyundan? Abi ben daha ne yap ne isteyeyim bu oyundan ya? <laughs> Şu an çok mutlu oldum. Ya bugün ciddi ciddi yani kâra, ya katlamanın üstünde bir şeyler yaptık. Yani katladık da katladık. Şunlara baksana ya. Sağ olsun arkadaş ucuzdan verdi. Ya abi biz, ben daha bir şey demek istemiyorum ya. Bir sonraki e, ben bir dahaki şeye geçeyim ya. Konuşma da konuşamıyorum. Kata geldik. Çarları kata getirdik. Şu benim ninjam bildiğiniz gibi. E, büyük ihtimal videoda göstermişimdir. E, şöyle çarımızı kasıyoruz. Hem bunu kasıyoruz hem bunu kırk level'e kasmam gerek. Bildiğiniz gibi bu zırh bozuk efsunu. Bunu efsunlayacağız. E, ayrıyeten e, bir de şey yapacaktık. E, nedir? E, kaskımızı artı basacağız. O yüzden kutsama kağıdı gerek. Böyle kasılıyorum. E, videoya biraz geç girdim. otuz beş level oldu. otuz leveldi.
E, kusura bakmayın. E, geç girmemin sebebi de e, videoda e, kasılmayı falan gösterme demiştiniz. O yüzden e, pek göstermek istemiyorum size. E, ben e, kırk level olunca videoyu başlatırım, gösteririm size artı basarken filan. Evet dostlarım, şöyle efsun değiştirmemizi atacağız zırhımıza. Bakalım bir E P gelecek mi? on beş ateş gelirse çok güzel olur. E P artı on beş ateş. Hadi bismillah, ikini atıyoruz. Şöyle attık. Bakalım ne geldi. Şöyle baktım. yüzde altı ateş. Full çöp geldi şu anda. Bir tane daha atıyorum. Hadi bismillah. Bir tane daha attım. Zor kasıyoruz. Güzel bir efsun gel. Hadi bismillah. Bu da çöp. Aynen çöp. Sonuncuyu atıyoruz. Güzel bir efsun. Attım. Hadi bakalım. İpi gel bari. Kata çıkacağım şimdi. Çarı kasacağım. Bir nebze olsun işi yapar. Bakıyoruz. Den çöp geldi ya. Hiçbir şey gelmedi. Şaka gibi. Neyse, sağlık olsun. Şöyle verelim. Doğru kişi değil mi? Aynen. Şöyle alalım zırhı. Şuna da bir artı dörde kadar basayım. Geçmedi. Bugün bu ninja'da hiç şans yok. iki. Hadi üçe at. Abi baksana, geçirmiyor üçe bile. iki oldu. Hadi üç yap bari. Abi şaka gibi ya. Resmen şaka gibi. Hiç geçirmedi. Neyse, şöyle verelim kaskımızı. Doğru değil mi? Aynen. Alalım şöyle zırhımızı da takalım. E, çöp oldu yine de zırhımız. Hiçbir farkı olmadı ama dursun ya. Hiç yoktan iyidir. Sadece savunması yeter. E, ben şimdi pazarı yenileyeceğim. E, ondan sonra kata çıkaracağım çarı. Bu çarla da bir işimiz kalmadı. Şöyle C S oyununu kapatalım. Ben pazar çarını yenileyeyim. Ondan sonra size pazara neler kurduğumu göstereyim. Ondan sonra şey yaparız. Kata çıkarız. Orada da gösteririm kasılırken. Pazarımızı kurduk. Ee, ufaktan bir itemler koydum. Şöyle iki bin yetmiş beş M aldığımız e, pençeyi koydum. Kusura bakma kanka, izliyorsan videoyu, e, lazım değil yani, kullanamayacağım. altmış bir levelde çar bırakacağım için. Ama sana çok teşekkür ediyorum bunu uygundan verdiğin için. Hakkını helal et. Şöyle çakır kuşu artı beşimiz var. otuz sekiz otuz üç eme koydum. E, küpemiz lanetli küpe. Bildiğiniz gibi keşke almaz olaydım. Yani ilk defa bir piyasa altı item alacağım diye sevindim. Şöyle bir cennetin gözü kolye aldım artı beş ama pişman oldum. Neyse, uzatmayayım. on beş meyezen fasulyesi. Şöyle bir kask. Böyle. Yani ufaktan bir şeyler koyduk. Ee, e, önceki ne diyor arkadaş?
Bir gelip aldığım istemi göstereyim. Sen de kaç almışımdır? Bence otuz yarı beş iki won diyelim. Bence tahmini iki won'dur bu item. Kaça aldı acaba? C bir çok kasıyor diye birinci köye geldim şöyle. Pazar yeri çok kasıyordu. Ee, o yüzden şöyle gördüğünüz gibi paramız oldu yüz yirmi dört M. Bayağı bir güzel para olmuş. Altın toplar filan satılmış. Kas, kalkan satılmış otuz üç M'ye. Güzel para oldu diyelim. Ee, şöyle potları alıp ben bir örümcek zindanına gideceğim. İkinci kata bakalım kesebilecek miyiz? Arkadaşla birlikte çıkacağım. İnşallah keser, ondan sonra kasılırız güzel bir şekilde. Ben size gösteririm örümcek zindanında. Basacağız. Yemin ediyorum artık e, darlandım ya. Bütün param bitti. Yani artı bir artı iki de geziniyor. Yani kutsamaları çöp çöp yiyor yani. Boş yere kutsama yiyor. Artık yeter de deli oldum ya. Abi bak yakmaya başlıyor. Bak beşe gelince yakmaya başlıyor ya. Abi yedi yol bırakacağım, lanet olsun sana ya. yedi yol bırakacağım ya. Başka bir şey istemiyorum ya. Üf. Ya şuraya bak. Düş abi, bire düş, bire, sıfıra düş. Yani sen de rahatla, ben de rahatlayayım ya. Nereden aldın? Nereden alabildim şöyle artı basmadan artı sıfır aldım ya. Üf, keşke almazdım ya. Siz bazen diyorsunuz kötü yansıtma diyorsunuz video ama yani bu kadar da olmaz da ya. Şimdi harcadığım para miktarını söylesem size niye boşa harcadın diyeceksiniz o kadar parayı. Abi yediye geç bırakacağım ya. Cidden bırakacağım. Ya abi yediye geçmemekte inat mısın nesin ya? Heh, kurbağa bacağı bitti şimdi. Ha, gözünü seveyim geçir bırakalım şunu, kurtulalım. Sen de kurtul, ben de kurt kurtulayım ya. Ya dünden beri basmaya çalışıyorum. E, bu arada Çar'da altmış bir level oldu. Dün daha kasıldıktan sonra. Ee, tek şu anda ya bunu geçirmek istiyorum. Heh, sonunda abi ya, yeter ya. Sabahtan beri uğraşıyorum, gözünü seveyim. Heh. Abi bu şans e, şeye getirdim, falcıya getirdim. Dedi kötü şanslı dedi buna. Yan çara pek iyi şanslı dedi. Ona koydum işte itemi. Yemin ediyorum yani artı sıfıra kadar düşürdü kutsama kağıdıyla ya. Bütün paramı bitirdi ya.
Neyse sonunda şöyle de bastık artı yedi kaskımızı. Ateş on beşti. Yavaştan ateş on beş burada. Ateş on burada. on beş kostüm de var. otuz, kırk da, e, otuz, kırk ateşimiz var şu anda. E, kolyeyi bassam mı hiç bilmiyorum da şu bugün bir bunu e, Efsun yapıp ayarlamaya çalışacağım on beş ateşli, bakalım. İnşallah ayarlayabiliriz. Şimdilik ben şöyle bir B K'larımızı okuyalım. E, kırmızı kurtuğunu bastık. M üç, M dört oldu, çok güzel. iki yüz on beş puana çıktı saldırı gücüne. Şöyle bir tane daha okuyalım. Yaktı. Geçir abi. Bir tane daha yaktı. Abi bu çarın hiç şansı yok. Ha, cidden şaka gibi ya. Geçen de altı tane şey beş tane kötü ruh kovmak yaktın. Şimdi de dört tane. Neyse ya. Sağlık olsun. Bazı şeylerden yüzümüz gülüyor. Bazılarından da şey oluyor ama olsun. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Şöyle bunu da bir ayar çekeceğim birazdan. Yapabilirsem istediğimi göstereceğim size ne yapacağımı. Suramı kırka attırdım. Ee, bir arkadaş sağ olsun kastı. Şöyle zırhımıza efsun atacağız. İnşallah gelir artık. Bir on beş ateş gelirse başka bir şey istemiyorum. H P de gelmesin. Sadece ateş gelsin. Hadi bismillah. otuz S T R, on E P absorbe, ok savunması on. İş yapmaz bu efsun. Güzel değil. Şöyle bir tane daha attık. Hadi. Hadi abi son iki efsunun bir tanesi de gitti. beş yüz E P. Yakın dövüşleri bulun. Abi hepten çöp geliyorsun ama ya. Hadi son efsun. Bitsin kurtulalım şu şeyden bak. Hadi. bin beş yüz E P, on beş S T R, yüzde beş I P absorbe. Çak savunması yüzde on beş. E diğerinde neydir ama bu benim işime yaramaz. E, ben ya bu zırhı satacağım ya da on beş ateş gelene kadar efsunlayacağız mecbur. Şöyle depoya koyalım. Ee, bir videonun da burada sonuna gelelim dostlarım. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. yüz seksen aboneye ulaştık şu anda an itibariyle. Ee, ya, abone arttıkça mutlu oluyorum. Ee, hani sizin varlığınızı hissetmek bile çok mutluluk veriyor bana. Oyundan yazan kardeşlerim olsun, abilerim, ablalarım, herkes. Teşekkür ediyorum herkese tekrardan. E, iyi ki varsınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.